Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fujifilm Konya Showroom'dan Tunahan. Bugünkü konumuz Adobe Premiere Pro üzerinden HSL Secondary aracıyla nesnelerin rengini nasıl değiştiririz? Öncelikle programımızı açalım. Sağ üst tarafta Workspace kısmından Color sekmesine tıkladığımızda buradaki renk arayüzümüz açılmış oluyor. Burada da bunların arasındaki HSL Secondary şu an bizim kullanacağımız sekme. Bu HSL Secondary'nin içindeki bu araçlar ne işe yarıyor? Burada H yani Hue, S Saturation, L Luminance. Yani buradaki renk tonları gördüğünüz gibi, S Saturation yani satüre ve desatüre kısımlar. Buradaki satürasyona göre renklerimizi ayrıştırabiliyoruz. En altta da luminance, zaten sağ taraftaki kısım daha parlak, sol taraf daha karanlık. Yani buradaki ışık değerleriyle rengimizi ayrıştırmış oluyoruz. Şimdi hemen bir örneğe geçelim. Burada mesela ben bir maviye tıkladım. Şurada da alfa kanalımız var ki seçtiğimiz bölgeyi daha rahat görebilelim diye. Daha sonrasında ben seçtiğim bu bölgeyi artı damlalık aracımla bu şekilde renkleri ben ekleyebiliyorum. Ve eksi damlalık aracımla da bu şekilde çıkartabiliyorum. Bu şekilde ekliyorum ve çıkarabiliyorum. Daha sonrasında ben eğer istersem bu kısmı elimle manuel olarak değiştirebiliyorum. Buradan istersek aynı zamanda renkleri ayrı ayrı da seçebiliyoruz. Şimdi bu HSL mantığı nasıl çalışıyor? Öncelikle şöyle ben mavi kısmı şöyle ya da hem mor hem mavi şu kısmı ben seçmek istiyorum. Daha sonrasında ben bu kısmın daha satürasyonu düşük ya da daha satürasyonu yüksek kısımlarını ben seçmek istiyorum. Mesela ben buradan satürasyonlu kısmını seçmek istiyorum bu görüntüdeki. Ve en altta da luminansımız var. Bu luminance'la da ben görüntümdeki karanlık kısımları, luminansı düşük kısımları seçmek istiyorum. Ya da ben daha parlak kısımları seçmek istiyorum. Bu şekilde biz renklerimizi ayrıştırmış oluyoruz. Burada biz istediğimiz gibi ayırabiliriz ve ayırdığımız zaman da bölgesel olarak çalışabiliriz. Daha sonrasında şurada denoise ve Blurlar mevcut. Burada gördüğünüz gibi şu kısımları yumuşatıyor. Bunlar da yaptığımız hataları gidermek için kullandığımız araçlar. Şimdi isterseniz birkaç örnek yapalım. Şimdi burada bir tane kırmızı aracımız var. Şimdi bunun rengi ne mor, ne kırmızı, ne pembe, böyle karışık bir renk. Öncelikle damlalık aracını kullanarak bir bölgeyi seçiyorum. Bakıyorum şu benim için şu anlık iyi bir görüntü değil. Ne yapıyorum? Damlalık artı aracıyla ben buradaki geri kalan kırmızı kısımları daha geniş bir yelpazede seçmek istiyorum. Ve bu şekilde damlalık artı aracımı kırmızı rengin üzerinde gezdiriyorum. Şu an hemen hemen gayet güzel bir sonuç aldık. Şuradan elimle ufak tefek yerler var. Onları da düzeltmek istiyorum. Şöyle. Evet. Şu bizim için güzel. Biraz daha denoise'la şu ufak hataları giderebiliriz. Evet. Şu benim için gayet iyi bir seçim oldu. Şimdi buradaki olay tam olarak şu. Yani burada ben mesela bunun renginin tam kırmızı olmasını istiyorum. Yani ne mor ne pembe, böyle güzel bir kırmızı olsun istiyorum. Şu kısımdan da ışığını arttırıp azaltabiliriz. Şu şekilde biraz daha koyu bir şey olsun. Buradan seçtiğimiz zaman görüyorsunuz. Şöyle izleyelim. Gayet güzel bir seçim oldu. Bu şekilde biz buradaki rengimizi maskelemiş olduk. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Bu örneğimizde de şurada bir tane limon var. Ben bu limonun rengini değiştirmek istiyorum. Hemen seçtik. Yine damlalık aracımızla seçimimizi yapıyoruz. Şu gayet güzel. Şu kısımları da alalım. Çok ufak. Şöyle alalım. Çok güzel. Bu kısım bizim için gayet yeterli. Ben bunun rengini daha böyle sarı olsun istiyorum. Ve bu şekilde Sarı bir renge getirmiş olduk. Şu şekilde izleyelim. Gayet güzel bir seçim oldu yine. Şimdi diğer bir örneğimize geçelim. Burada da slow motion'la suyun içinden geçen bir limon dilimi. Burada yine şöyle görüntümüzün iyi bir kısmından örneklem alıyoruz. Daha sonrasında yine damlalık artı aracıyla seçimimize devam ediyoruz. Şimdi burada ince ayarları yapacağız. Çok ufak. Arka tarafı almak istemiyorum. Suyu almak istemiyorum. Çok güzel. Evet, şu şekilde gayet güzel. Ben bunun rengini ne yapıyorum? Şöyle iyice hem görmeniz açısından şöyle cırtlak bir ton yapayım. Şöyle cırtlak bir ton yaptık. Bu şekilde rengini değiştirmiş olduk. Fakat mesela şimdi şu başladığı anda şu sağ alt kısımda bu değiştirdiğimiz rengin yansıması suyun üzerinde görünüyor. Yani parlıyor bu kısım. Şurada da bir tane var. Ben bunun olmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağız? Şurada Lumetri panelimizin altında maskelerimiz var. Ben buradan bir tane maskemi seçtim. Şu şekilde maskemi seçerek daha sonrasında şurada Mask Path ile şimdi buradan bu şekilde ben görüntümü hareket ettiriyorum. Buradan nesnemizi kaybetmeden hızlı hızlı maskemizi kaydırıyoruz. Ve bu şekilde çevrede istemediğimiz kısımlara yayılmasını engelliyoruz. Bu şekilde maskemizi bitirmiş olduk. Şimdi izleyelim. Bu şekilde maskemiz onu takip ediyor. Ve biz burada eğer bu maskemiz olmasa, şöyle invert yapalım, ters çevirelim maskemizi. Gördüğünüz gibi şu sağ alt kısımda, şurada bu yansımalarını görecektik. Ve şu şekilde çevresinde yine o yansımaları görmeye devam ediyorduk. Fakat biz bu maskemizi yaptığımız için biz bu çevredeki bu yansımaları Renk yansımalarını görmemiş olduk. Evet, HSL aracımız bu şekilde çalışıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.